Yeni eğitim öğretim yılı 8 Eylül Pazartesi çalacak ilk ders ziliyle başlayacak. Okulların açılmasına sayılı günler kala Şanlıurfa'daki kırtasiyecilerde de hareketlilik başladı. Kimi veliler okul öncesi kırtasiyecilerin yolunu tutarken kimi velilerse okul tarafından verilecek listeyi bekliyor. Geçen yıla kıyasla fiyatların aynı olduğunu belirten Müslüm Arslan, fiyatlarda yükseliş beklemediklerini, aksine stok ürünlerin eritilmesi nedeniyle bazı ürünlerin fiyatlarında düşüş olduğunu söyledi. Her yıl olduğu gibi bu yılda zincir marketlerin kırtasiye malzeme satmalarına tepki gösteren Arslan, zincir marketlerin kırtasiye malzeme satmasından dolayı birçok işletmenin kepenk kapattığını söyledi.
Ben Müslüm Arslan, Ceylan Kırtasiye'nin sahibiyim. 1984'ten beri bu iş yerinde hizmet etmekteyim. Sayın öğretmenler, öğrenciler, veliler, öncelikle 2025-26 sezonu hayırlı uğurlu olsun. İnşallah diyelim, başlayalım. Bu yıl fiyatlar sabit tutulacak. Geçen yıldan aynı. %100 yani hemen hemen. Hatta daha da düşük olabilir. Elimizde stoklar var, eritmeye çalışıyoruz. Kırtasiye kırtasiyeciden alınır. Her köşe başında bir bakkalı, bir kasabı, bir konduracısı, bir çanta koyup satmakla kırtasiyeci olunmaz yani. Çünkü 12 ay sizlere sabit hizmet eden kırtasiyecilerden alışveriş etmek menfaatiniz icabıdır. 3 harfli marketlere gelince bunlar zaten boynumuzu belimizi büken bunlardır. Bunların bir an önce bu işlerden uzak kalmaları ve kırtasiye esnafının ayakta kalabilmeleri için bunları yapmaları lazım. Devletin bunda da bir el atmalarını rica ediyoruz yani. Çünkü her önüne gelen bu işi yapıyor ve bizler gittikçe eriyoruz. Esnaflık, kırtasiye esnafı kapatmaya başladı. O yüzden talebimiz devletten bunların bir an önce kapanması. Bu iş yeri dediğimiz gibi 40 yıldır ayakta kalıyorsa kendi mücadelemiz ve esnafımızın ve vatandaşlarımızın, velilerimizin kendilerini buraya adapte ederek gelmeleri ve fiyatların uygun olmasından dolayı kırtasiye kırtasiyeciden alınır. Şu anda tek tük fiyat soranlar var. Okul listeleri öğretmenler dağıttıktan sonra yoğunluğumuz başlayacaktır. Çantasıyla birlikte ortalama 1000 ile 1500 lira arasında çanta, kırtasiye malzemeleri, boyalar hepsi dahil yani. Kırtasiyeci kalitesiz ürün satmaz, Çin malı satmaz. Olması gereken en iyi kaliteli ürünü satıyoruz ki tekrar geri gelmesin, müşteri memnuniyeti olsun. Kalitesiz ürünler, Çin malından gelen ürünler çok çocuklarımızı tehdit ediyor. Sağlığa zararlıdır. Önemli rica ediyoruz, her yerden almasınlar. Yani geçen yılda bu yıl dediğim gibi biz de esnaflar olarak kırtasiyecilerle beraber toplantı yaptık, konuştuk bunları. Geçen yıla fiyatlarımızı sabit tuttuk. Hemen hemen aynı. Geçen yılda 1000-1500 arasında, bu yılda 1500 arasında. Vatandaşlardan ricamız şudur. Kırtasiyeciden alışveriş etmeleri bu yüzden ayakta kalabilmek için, bu yani sektörü öldürmemek için herkes kırtasiyecilere kitabını, defterini, çantasını, alışverişini yapsın ki ayakta kalabilelim. Yoksa gittikçe yani bu sektör kapanma noktasına geliyor.